Tekrardan selamlar sevgili seyirciler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökay. Bugün sizlerle birlikte ismini <laughs> bilmediğim bir oyun girdim. Roblox'tan bir baktım, rastgele bir oyun buldum. Asla da oyna diyor. Ha. Hayır, kaçmak istiyorum. Beni zorlama. Zorlamıyor. Evet. Hayır. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Ben de varım.
Güney de var. Selam de.
Selam. Selamünaleyküm.
Evet, komedi Güney Show. Bu ne lan? Adamın Roblox saçması iyice. Evet arkadaşlar.
Ben dışarıya çıkacağım.
Hayır, ölürsün. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz dairenin içinden dışarı çıkmamamız gerekiyor. Ama Güney çıkıyor. Çıkmayacağız Güney.
Canım hiç dolmuyor.
Aa, Backrooms kapısı.
Hani?
Backrooms.
Girdin mi?
Hayır ya. Yukarıda Backrooms oynuyorlar, ne güzel.
Bence onlar şaka Backrooms.
Hayır, tepede. Oğlum, Backrooms canavarını gördüm lan.
Gerçekten gördüm ben de.
Evet,
Ortam geldi. Dın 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 dın.
Güney sus. Arkadaşlar, bir saniyenizi bile almaz. Bir saniyenizi bile almaz arkadaşlar. Lütfen orada bir beğen tuşu var ya.
Ne geldi?
Beğen tuşu ve de
Ben de Backrooms'a girdim.
Ben de gireceğim. Ben de. Aa, girdim.
Backrooms yaratığını gördüm.
Hayır. Oğlum, bunu her yerde var. Hayır. Öldürme.
Beni kimse yakalayamaz. Bak ne yaptım. Wink, wink, wink.
Backrooms canavarı.
Aa, ben zıplama şeyi aldım.
Ben de hızlı koşma. Arkadaşlar, ben hızlı koşma aldım.
Yani artık bir şeylerden kurtulabilirim böyle. Dın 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 dın.
Backrooms'a ben her gün gideceğim o zaman. Her gün dediğim oyunda çıktığında gideceğim arkadaşlar.
Gökay çıktığında bir Backrooms'ta şeyini bana gösterir misin?
Allah Hayır.
Gösterir misin?
Ya bilmiyorum. Arkadaşlar bak Güney. Bende böyle sarı bir şey var. Ay hayır ya. Sarı dedim de kırmızıydı.
Ha, hızlı. E benimki de gidiyor, niye?
Bilmem.
Bilen
Backrooms çıkarsın da oynayalım.
Oh!
Hayır. Masa yağıyor. Ona yaklaşma mı?
Orada bomba var.
Adam niye? Sen Huggy Wuggy'ye de benzemiyorsun. Senin adın Huggy Wuggy mi ya? Oğlum küçücük bir şeysin zaten.
Hani?
X-Taste Server Event.
Hangisinin adı?
Bu ne lan?
Hayır. Oh. Ne oluyor lan?
Kaçın.
Tren geliyor, tren.
Oha. Tren. Geçsin lavlar.
Tren mi geliyor?
Hayır. Mirbeast diye bize dur.
Gökay. Hem ileriye. Ne yapmamız gerekiyor?
Bilmiyorum burada.
Nasıl çıkacağım?
Kaçın.
Dönme dolap geliyor. Uzaylılar geldi.
Hayır.
Uzaylı bana geliyor. Hayır, bana geliyor. Bana geliyor. Ah! Hayır. Backrooms, backrooms. Backrooms.
Yok gelemedim ben ya.
Geldim.
Güney seni gördüm. Tuğla kafa. Ay tuğla bacak. Güney kaçıyor şu an canavardan.
Geldim.
Hadi bakalım.
Yanında sana bir şey getiremedim.
Arkadaşlar onu gidip almayın. Allah. İçinden
Benim kafam hiç meteor düşmüyor.
Aa.
Biliyor musun? Kafam hiç meteor düşmüyor.
Arkadaşlar kafamıza meteor düşmesin, ona da dikkat edelim.
Yok hayır, benim hiç. Oy, 19 tane. Aa, bende şey var.
Ne? Ne bağırıyorsunuz lan?
Ben yaptım.
Güney sana ne oldu?
Bir şey olmadı.
Oğlum küçülmüşsün. Cici olmuşsun.
Benim karakterim zaten tabii.
<laughs> Hayır bu kadar küçük değildi ki.
Zaten altını. Bu ne lan?
Değil mi? Allah seni. Güney niye değdin?
Bilmiyorum.
<laughs> Uy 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 Uy.
Ben seni buldum.
Uy.
Sen neredesin lan?
Uy.
Sen neredesin?
Hey. Hayır. Canlı kalan oyuncular. Don't get here. Daire içinde küçülecek mi? Ana küçülüyorlar. Game game Allah.
Şu ne?
Aha. Oha. Minecraft'taki şeylerden düştüler. Evet arkadaşlar. Çok sıcak oldu biliyorum. Ama mayın var. Mayın. Merhaba Allah. Ölmedim.
Ben artık gideceğim arkadaşlar. Çünkü ben yoruldum. Uyuyorum ben.
Ne alaka lan? Allah. Keşke basmasaydım arkadaşlar. Hayır. Hayır. Efendim.
Sana bir şey göstereceğim. Bak. Bak.
O ne be?
Şey parlıyor. Bak.
Aa, evet. Arkadaşlar, Güney bana bir şey gösterdi de. Hayır, ben dev oldum. Evet, ben dev adamım. Hayır. Hayır, ben devim. Lavlar gelmesin. Arkadaşlar. Zombiler geldi. Merhaba zombistolar. Ben yemeyin arkadaşlar. Bunları yiyin. <laughs> Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah. Hayır. Atmayın like. Bu acaba şey Kapette korsan mı lan? Kapette korsan mı bu? Çok kolay. Easy. Easy peasy. Arkadaşlar, Kapet gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like. Bir like bile atsanız Allah. Bir like bile atsanız Kapet'i ben çekerim. Kapet 2 derseniz çekerim. 1 derseniz çekerim. Ne derseniz çekerim arkadaşlar ben. Allah'ım, füze geliyor. Füze geliyor. Bir şeyler geliyor.
Ne bize yetiyor? Biz mi yavaşladık anlamadım. Ne oluyor oğlum? Oyun kafayı yedi. Aa, hamburger. Nam nam nam. Yedim. Karnım doydu. Hayır şey. Bu dönüyor. Gelme lan. Hayır. Ha. Ben ortadan uzak duracağım. Dur dur. Minik bir parkur. Sel olacak çünkü. Bence sel veya... Aha. Doğru çıktı lan. Sonra bir kız var. Kızım senin canın niye azıcık? Arkadaşlar bunlar benim boyumda cüce kaldılar. Abicim senin kafan neden? Bu ne la? Ya adamlar bunlara mı değecek? Buna değen de yuh yani. Tren geliyor. Allah. İyi kastınız he. İyi kastınız. 66 eksi eksi iyisi mi olur? Bakın arkadaşlar. Evil family. Ah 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 ah. Evil family. Hayır. Evil family. Ya hem bu zombistolar beni yemeye geliyor. Gel lan. Bu zombiler kafayı yemiş. Allah! Ne yağıyor? Küçük. Hem zombi var hem zombiler çoğaldı mı? Bir de boncuk geliyor. Ha yok. He bir de o. Hay maşallah. Hem zombistolar var. Hem hortum var. Ya zombiler göremiyorum ki. Büyük olduğumdan. Hop. Bu kim lan?
Ne geliyor? Daire küçülüyor. O çok küçük oldu. Kızım sen niye orada duruyorsun? Kızım Allah. Ablacığım sen söyle duracaksın. Öl ya öl. Allah'ım ya. Allah. Hayır. Heh. Kaslı bir abim. Oğlum geldi başkanın şey. Rozeti mi vardı? Birinde geldi başkanın rozeti var. Kimdi lan o? Göstersin, ben onun hayranıyım. Allah Allah. Neyse. Hayır, meteor yağıyor. Hayır lan. Hayır. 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 Ya görmedim. Hayır. Yeniden doğma. Bak veriyorum, Robux'um yok. Allah'ım Robux'um yokmuş ya. Nakit öde diyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Çemberde kalamadık. İkinci bölümün veya Cuphead gelmesini istiyorsan bir like'la ya. Bir like tuşuna bas. Saniyeni bile almaz. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve de size bir hareket yapacağım. Durun, o hareketi bulabilirsem. Su muydu? Ha, bakın. Evet. Hoşça kalın.